Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm arkadaşlar. Dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. İnşallah sesim güzel geliyordur. Şimdi salatalıklarımızı sırık yapabilmemiz için yani bir şey var. Bunu almazsak şunları bakın. Şunları eğer almazsanız sırık olmazlar. Çünkü neden? Kardeşlerim bunlar yine aynı şekilde şunun gibi bir baş, bir filiz. Eğer bunu almazsanız bu da kendi uzadığı yöne doğru böyle gideceklerdir. Yani giderse biz bunu ipe alamayız ve gücünün yarısını da buna vermiş olacak. Yani salatalık biliyorsunuz yerde olduğu zaman birçok yere dağılıyor ya. Bu da şu an bunu almadığımız zaman buralardan böyle şuradan işte başından her koltuktan bir baş verecek. Bu da bizim istemediğimiz şey. Bunları şu hale gelince bakın şu yaprak şekline şuna gelince bunları alıyoruz. Eğer sırık yapıyorsanız, sırık istiyorsanız, sırık istemiyorsanız da zaten hani gerek yok. Salatalık dağılacaktır, büyüyeceklerdir. Her zaman söylüyorum, bunlar bizim atalık salatalıklarımız, elhamdülillah büyüdüler. Size hemen şuradan bir salatalık göstereyim. Şöyle. Hop orada. Şunlar alttakiler mesela erkek çiçek arkadaşlar, arka tarafında salatalık olanlar da dişi olmuş oluyor ve salatalık yapıyorlar. Bakın şurada da var. Bunları ben alıyorum sırık olması için, aldığım zaman da geldikleri hali görüyorsunuz. Şunları almıyorum. Bunlar sülük diyorlar. Bu ipe sarılacak. Sarılmasına yardımcı oluyor. Bunun dışında da size bonus bir bilgi salatalıkla ilgili şu. Salatalıklarınızı eğer sularsanız içindeki oluşturduğu ozmotik basınçtan, yani su basıncından dolayı üstündeki böcekleri öldürür. Şu görmüş olduğunuz salatalığın üzerinde şöyle böcekler vardı. Hem de çok yoğun. Isırgan otunu attım, geçmedi. Sonra bir de suladım. Böcekleri öldürdü. Yoğun su böcekleri öldürdü. Çok şükür kalmamış. Ya bir günde oldu ama yapraklara bir zarar verdi. Bulaşmayı da engelledi. Yani salatalıkları suladıkça salatalıkların direnci inşallah artar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu çok uzatmadan kendinize çok dikkat edin. Görüşmek